Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere susamlı kurabiye yapacağız. Ben çiğ susam kullanıyorum. Susamımı biraz tavaya aldım. Kavruklayacağım. Rengi dönünceye kadar hiçbir şey koymadım. Sadece susamı koydum ve bunu kavuracağım. Susamımız kavruldu. Bu şekilde susamımızı bir tane tabağa aktarıyorum. Soğuması için bunun üzerinde biraz bekleteceğim. Ve ben malzemeleri hazırlamaya geçiyorum. Kurabiye hamurunu hazırlıyorum arkadaşlar. Bunun için birinin iki yumurta kullanacağım. Birinin akını üzeri için ayırdım. Yumurtaları koyuyorum. 125 gram margarin oda sıcaklığında. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Bir çay bardağı pudra şekeri ve bir pakette vanilin koyuyorum. Bunu homojen bir şekil oluncaya kadar yoğuracağım elimle. Unumuzu ilave ediyoruz. Azar azar ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Ben toplamda 3 su bardağı falan kullandım ama yumurtanın büyüklüğüne göre, ölçülere göre biraz değişebiliyor. Onu siz kendiniz ayarlarsınız. Yumuşak bir hamur elde ettik. Ben bunu ceviz büyüklüğünde şu şekilde yapacağım. Hepsini bitirdikten sonra da susama geçeceğim. Şekillendirdikten sonra.
Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi 170 derecede ısıtılmış fırına 35 dakika kadar pişireceğim. Eğer dağılmamasını istiyorsanız fırınınızı önceden ısıtın. Kurabiyelerimiz oldu. Fırından çıkardık. Ve kıyır kıyır. Herkese afiyet olsun. Kanalımı abone olup beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.